Şimdi gençler, sisteme giriş yapacaksınız. Nasıl giriş yapacaksınız? Şu ikinci adres üzerinden giriş yapıyorsunuz. İkinci adres hangisiydi?
185, 226, 160, 250.
Şu, değil mi? Bu muydu? Şu 2082'ye giriş yapacaksınız. Yani giriş adresiniz bu. Bunun üzerinden cPanel'e giriş yapıp web sayfanızın dosyalarını oraya atacaksınız. Veri tabanını orada oluşturacaksınız. Kullanıcı vesaire orada oluşturacaksınız. Şimdi şu anda Furkan'ın hesabına girdik.
Bir anlat hocam.
Şunu kapatalım. Burada e-postaya geçelim ama isterseniz hosting hesabınızda e-posta da tanımlayabiliyorsunuz. Kişiler sana mail atsın istersen eğer onu da kullanabilirsiniz. Şimdi burada dosya yöneticisi kısmı sizin web sayfalarınızı atacağınız yer. Buraya gelip burada public HTML dosyasına geleceksiniz. Burayı açtığınız zaman buranın içerisinde standart olarak sanırım sen denemişsin daha önce WordPress dosyalarını atmışsın. Furkan'ın bir de domainini deneyelim. Bir domainini yazsana.
Ha, o da hocam site şu an lisans olmadığı için açılmayabilir.
Ne lisansı?
Mesela hocam site ya direkt siteden hocam.
Daha az.
Şey işte devam edin hocam.
Bu ne?
Ayrıyeten o
Benimkilerden de var herhalde bu arada. Mehmet bayağı bir var.
Evet hocam. Evet hocam.
Ayhan Hocam, Şevval'in 10B'den.
Tamam, teşekkürler. Şimdi burada mantık şu şekilde çalışıyor gençler. Mantık şu şekilde. Burada public HTML içerisine dosyalar atmanız lazım. Şu anda ben sitede hangi dosyadayım? Bunu nereden anlayacağım? Sol taraf bakın bir Windows klasör yapısı gibi karşıma gelir. Buraya tıkladığınız zaman sağ tarafta bunun içeriğini açarsınız. Şuraya gelip bunların tamamını seçip bir kendi klasörüme taşıyabilirim. Mesela bakın şurada artıya tıklayarak bir klasör oluşturuyorum. Eski dosyalar diye bunu adlandırıyorum. Sonra yine tümünü seç diyeceğim. Şu eski dosyaları seçililiğini gidereceğim. Sağ tuş yapıyorum. Move diyerek bu dosyaları taşıyacağım. Nereye taşıyacağım? Eski dosyalar adlı klasöre. Move files diyerek taşıyorum. Tekrardan public HTML'ye geldim. Bakın burada dosyalar artık bunun içerisine taşımış durumda. Bu aşamadan sonra yapmanız gereken sizin dosyalarınızı, web dosyalarınızı buraya atmak. Peki nasıl yapacaksınız? Mesela benim masa üstümde kullandığım Kasım ayındaki BTM11 ile alakalı bir web dosyası bulacağım. Pet sayfası. Şu indekste ne var bakalım. Evet, şu dosyayı mesela oraya atabilirim. Şu pet web sayfasını direkt şöyle atayım hatta. Bakın şöylece seçiyorum. İzle burayı. Burayı dikkatle dinle.
Oğlum işine yarayacak bir şey anlatayım. Bir dinle ya. Sağ tuş yapıyorum. Sayfayı önce zipliyorum. Ziplemenin şöyle bir avantajı var. Eğer onlarca dosyayı upload etmeye çalışırsan bağlantısına bağlı olarak biraz zaman kaybedersin. Ama zipli bir şekilde yüklersen daha kolay olur bu süreç. Burada da RAR dosyasına destek veriyor mu emin değilim. Zip dosyasına belki destek veriyor olabilir. Biz her halükarda şunu yükleyelim. 7 zip'i duydunuz mu?
O destek verir herhalde hocam.
7 zip'le Windows zip uzantılı dosya yapabiliyorsunuz. Pratik dosya büyüklüğü fazla olmayan bir dosya kullanmanızı öneririm. Hemen bunu bir yükleyeyim. Hızlı bitiyor zaten. Close dedim. Tekrar klasörlerimin olduğu yere geldim. Hepsini seçtim. Sağ tuş yapıyorum. 7 zip'le beraber bunu uzantısı zip olarak arşivliyorum. Bu biliyorsunuz bir paketi birden fazla dosyadan oluşan parçaları tek bir pakette birleştiriyor, sıkıştırıyor. Sıkıştırdım. Şu dosyayı yükleyeceğim. Yolu neresi? Şurası. User'da, Gizem'de, desktop'ta falan. Kopyaladım yolu. Yine benim konumuma tekrar geri geliyorum. Şurası. Buraya dosyayı yükleyeceğim. Nasıl yüklüyorum? Şuradan yükle diyorum. Dosyayı seç diyorum. Kopyaladığım dosya konumunu buraya yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Karşıma orası geliyor. Buradan zip dosyayı seçip aç diyorum. Ve yüklendiğini gördükten sonra geri dön diyerek tekrar geri dönüyorum. Bakın burada zipli dosya var. Ama zipli haliyle burada, açılmış haliyle burada değil. Bu aşamadan sonra yapmamız gereken sağ tuş yapıp extract diyerek bu dosyayı public HTML içerisinde, eğer alt bir klasöre yüklemek istemiyorsanız direkt extract diyerek buraya, yani şu yola çıkarmış olacağım. Extract files diyorum ve bakın dosyalar oraya çıkarıldı. Eğer yönlendirme işlemlerini doğru yaptıysanız ya da bir hatanız yoksa o işlemlerde ilave bir name server girişine gerek kalmadan sayfanın açılıyor olması gerekiyor. Furkan Kayer Online. Burada şuna bakmak gerekir belki. DNS yapmadan acaba bu açılır mı? Onu bir Ömür'e sorayım olmazsa. Normalde DNS yönlendirmesine gerek yok diye biliyorum. Sen domain nereden almıştın?
GoDaddy.
Orada DNS'ini ekledin mi?
Bir eklemedim hocam, şey CNAME almak için.
Tamam. GoDaddy'ye girelim. Furkan'ın domainini aldığı yer çünkü orası.
Evet.
Domaini aldığınız yerde name server'ları yönlendirmeniz gerekiyor. Onu girdiğimiz bir yer olması lazım.
Orada ad sunucuları. Şu.
Ad sunucularına geliyorum. Değiştir diyorum.
Kendi ad sunucunuz.
Bakın şu anda burada default olarak GoDaddy'nin sunucuları burada ayarlı. Bunu biz kendi name server'lar olarak değiştirmemiz gerekiyor. Kendi sunucumu kullanacağım diyorum. Bu bilgiler olarak da bana gelen şu kısımları kullanacağım. Şunları. Şifre gözükmüyor değil mi?
Gözüktü galiba hocam.
Neyse, siz yabancı değilsiniz.
YouTube atacak mısınız hocam?
Atacağım.
O zaman yabancılar olabilir.
Olabilir mi?
Ben hepsini şifre biliyorum.
Bir şey olmaz hocam.
Yok.
Sıkıntı olur mu? En kötü sizin hostingleri uçurur. Ama eğitim amaçlı yaptığımız için herhalde kıyamazlar diye düşünüyorum. Bu ses kaydını alanlar eğitim amaçlı olduğunu dikkate alarak bunu değerlendirsinler. Birinci name server NS1 ile başlıyor. İkincisi NS2 ile başlıyor. NS nereden geliyor?
Neyse.
New system değil herhalde. Name server. Tamam. Ad sunucusu. Name server. Buraya giriyorum. İkincisini giriyorum. Ve kaydet dediğim zaman ad sunucularını Furkan için düzenlemiş oluyorum. Bu aşamadan sonra dediğim gibi 1 saatle 20 saat arasında değişiyor bu işin yansıması Amerika merkezli olduğu için. Yarın bu derste Furkan'ın yaptığımız sayfasını göreceğiz. Yani eğer çalışırsa ben şuraya Furkan Online yazdığım zaman sizin karşınıza şu sayfa gelecek. Tabii ben sizden performans ödevi olarak bunu istemedim. Performans ödevi olarak yapmanız gereken işlem şu. Onu da anlatayım mı? Hazırsanız devam edeyim. WordPress'i nasıl yapacağınızı anlatayım mı?
Yok. Anlatın hocam. Yarın anlat.
Yarın mı anlatayım?
Daha iyi olur.
Yorulduysanız yarın anlatayım.
Yarın anlat. Yarın anlat.
Tamam.
Hocam istiyorsanız kurulum yapalım.
Bunları idrak edelim hocam. Hocam videoyu YouTube'a yükleyecek miyiz?
Kurulum basit.
Başlatıyorum kaydı.
Girme var ya.
Bir yandan da temizlik yaptırıyor bize bu var ya. Temizlesin hadi. Şimdi mevcut veri tabanlarını bir uçuralım önce Furkan'ın. Veri tabanı kısmına geliyorum. Veri tabanları diyorum. Furkan'ın WordPress'te oluşturduğu veri tabanını buradan bulup sileceğim. Şunlar Furkan'ın veri tabanları. Uçuruyorum. Son kararımı.
Uçurun hocam.
Veri tabanını sildim.
Yedekte olmaz biz.
Bu arada kayıtta da onun ismini analım. Sevgili Ömür'e selam olsun. Bizim önceki senelerde öğrencimiz, aynı Furkan gibi bilişim kurtlarından bir tanesi. Ben 11. sınıfta öğretmenlik yaparken o kendi şirketi vardı. Ben kadar herhalde maaş alıyordur o dönemler. Şu anda da bu alanda yürüyüp gidiyor. Domain hosting satma suretiyle bir kendisine iş kurmuş durumda. İyi yolda da ilerliyor. Başarıları daim olsun. Sizler de umarım onun yolundan gidersiniz.
Amin. Amin.
Bilişim işi çok yönlü bir alan, sektör ama kendinizi geliştirmek kaydıyla böyle yan gel yat yaparak bir şey kazanamazsın. Kimse seni önüne kırmızı halılar serip gel evladım şunu böyle yap falan demez.
Çok güzel. Yani şurası.
Tamam mı? Yani tabiri caizse kendin ekmeğini kazanacaksın. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Veri tabanını oluşturmanız gerekiyor.
Ona gerek yok hocam. Direkt otomatik oluşturuyor.
Onunla mı yapıyorsun? WordPress yaparken mi yapıyor? Tamam, direkt o zaman bir üst şey çıkalım tekrar. cPanel'e giriş yapıyorum. Şu en altta
Biraz yukarıda.
WordPress Manager by Automatic diye bir seçenek var. Gördünüz mü? Herkes gördü mü?
Evet.
Lamia görüyor musun?
Hocam kayıt açık mı?
Ben de seni görüyorum Lamia.
Kayıt açık mı hocam?
Açık. Seçiyorsunuz bunu, WordPress kurulumunu. Ardından
Onu silin isterseniz hocam.
bu senin daha önce oluşturduğun mu?
Aşağı.
Uninstall mı? Uninstall değil mi?
Evet.
Remove mu, uninstall mı?
Uninstall direkt sıfırlasın hocam. Biz başlayalım.
Tamam. Siliyorum, son kararım mı?
Silin hocam. Hepsi yedekli bende.
Evet, sildim. Tekrar daha yeni mi siliyorum? Tamam, tekrar başa dönüyorum. Şu sayfa geliyor değil mi? Default olarak bu sayfa karşınıza gelir. Buraya da bakarsanız kurulum yapmanızı sağlayacak olan şu mavi hap. Matrix filmini izlediniz mi? Kırmızı mavi hap olayını biliyorsunuz değil mi? Mavi hapı seçiyorsunuz. Install diyorsunuz.
Tamam.
Furkan izledin mi Matrix'i? İzle o zaman. Kırmızı hap, mavi hap nereden geliyor anlarsın o zaman.
Yarınki derste anlat.
Evet, sonra karşımıza gelen yere bakıyorum. Şu bizim zaten domain. Bunu değiştirmenize gerek yok. Şu WP zaten değiştirmenize
Onu silebiliriz hocam. Sildiğimiz zaman direkt şu adreste geliyor. Silmezsek sonuna bunu yazmamız lazım.
Anladım. Bunu silmezseniz eğer kişiler sizin web sayfanızı görüntülerken şu şekilde yazmak zorunda kalıyor.
Oğlum oynama oynama.
Bakın Furkan Online ya normalde domain. Eğer orada onu silmez de WP orada bırakırsanız kişi sonuna WP yazmak zorunda ki web sayfasını karşısına getirebilsin. O sebeple ne yapmanız gerekiyor?
Uzantıyı silin.
VP yazıyor.
Şu son kısmı silmeniz gerekiyor ki kişi direkt online yazarak sayfayı karşısına getirebilsin. Başka da bir değişiklik var mı bakıyorum.
Direkt hocam şu site ismini değiştirebilirler. Şey için yukarıda.
Site ismi Furkan'ın sayfasına hoş geldiniz. Şu WordPress'in admin sayfası bilgileri değil mi?
Ona kişisel.
Doğru mu söylüyorum?
Evet hocam.
Şu hani geçen sene kurulum yaparken bu çocuklar WordPress'in otobüste giderken sitene bağlanabilmek için yönetici kullanıcı adı ve şifresi demiştim size hatırlarsanız. Şu da onun şifresi. Şimdilik şu şekilde bilin. Onu Furkan sonra siler. Siz de ona göre bir şey yaparsınız.
Yine mail adresiniz, kendi mail adresiniz. Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim. Hani sizler hosting aldınız ya. Sizin aldığınız hosting içerisinde mail tanımlaması da var. Yani siz 2 aylık süreçte atıyorum işte burak@furkankayer.online diye bir mail adresini Furkan Burak için tanımlayabilir. Ya da Furkan Lamia için lamia@furkankayer.online diye bir e-posta adresini tanımlayıp Lamia'ya verebilir. Lamia 2 aylık süreçte bir yere üye olurken bu mail adresiyle üye olabilir. Aklınızda olsun. Onu da bence kurcalayın. Nasıl kullanıldığını öğrenin. Sonrasında yükleme diyoruz herhalde. Başka bir esprisi yok.
Evet. Ya bilgileri unutmamak için aşağı mail yazabilirler.
Şu kısım önemli. Kurulumu yaparken şurayı not almanızda fayda var. Şurayı. WordPress'e girerken WP admin senin yönetici kullanıcı adın. Şu yönetici şifren, şu da şifreyi unuttuğun zaman bilgilerin geleceği e-posta adresi. Ona göre kendinizi şartlandırın, belirleyin. Şunu da kaydedelim. Furkan deneme diye.
Hocam onun için daha basit bir yöntem var. Hani aşağı in. Oraya direkt mail yazdığında kurulumdan sonra size bilgilerinizi atıyor.
Şuraya bak. Onu da şuraya atalım. Benim maile göndersin mesela. Yükle diyorum. Bu aşamadan sonra bakın checking the submitted data burada kurulum otomatikman başlatıyor.
Hocam ben de böyle ufak tefek yüklemeler yaptım da sonrasında hiçbir şey olmadı.
İşte bir şey olmadı çünkü name server'ları değiştirmedin domain aldığın yerden. Onu değiştirmen gerekiyor ki domaini yazdığın zaman ve enter'a bastığında dosyalar karşına gelsin.
Bitti hocam.
İşlem tamam. Bu aşamadan sonra name server eşleştirmesini eğer 24 saat önce yapmışsanız, yaklaşık olarak söylüyorum. Tıkladığınız zaman direkt WordPress sayfası açılır, karşınıza gelir. Bunu yarın tekrar bakarız, kontrol ederiz. Ben şu kayıtları bugün atarım YouTube'a. Oradan sizler takip edersiniz. Yapmayanlar WordPress kurulumlarını yapsınlar. Özellikle ilk önce domain aldığınız yere girin. GoDaddy'de name server değişikliklerini yaptığım benzer
Hostinger'de de olur mu hocam?
Oluyor oluyor.
şekilde.